Merhabalar. Sizlere 0-6 yaş işitme engelli çocuğu olan aileler için hazırlanmış Evde Destekleyici Eğitim Projesi Sesgetirenler sayfasından sesleniyorum. Son aylarda dünyamızı ve ülkemizi etkisi altına alan Covid-19 virüsünden nasıl korunacağımız hakkında her gün düzenli olarak Sağlık Bakanlığımız aracılığıyla ve doktorlarımız tarafından detaylı bilgilendirmeler yapılmaktadır. Kişisel ve ailesel olarak yapabileceğimiz en önemli tedbirimiz evimizde kalmaktır. Bu durumdan tabii ki korkuyor ve kaygılanıyoruz. Öncelikle bunu kabullenmek durumundayız. Ancak unutmamalıyız ki dünyada bunun gibi virüsler, salgınlar yıllardan beri olmuştur. Bundan sonra da olacaktır. Ama bu virüsün etkisi de geçecek ve sonlanacaktır. Bizimle kalacak olan bu sürecin sonunda ki en önemlisi korku ve kaygılarımız olacaktır. Bu nedenle kaygılarımızı yönetebilmemiz, panik olmamanız çok değerli. Belli ortamlar kaygılarınızı arttırır. Aynı konu hakkında konuşulan ortamlarda olmak, aynı konular üzerinde yayınlanan bilgileri dinlemek, izlemek, sıklıkla bu konudan bahsetmek gibi. Mümkün olduğunca bu durumlardan uzak kalmaya, günün belli saatlerinde sadece belli bir süreyi kendinizi bilgilendirmek adına bu durumun içine sokmaya özen göstermeniz son derece önemlidir. Bu durumu olumlu ve gerçekçi yaklaşımlarla zihnimizi farklı değerlerle, duygularla, davranışlarla oyalayarak geçirebilme becerimizi geliştirmek de son derece önemlidir. Eğer biz bu durumu kaygı yaratıcı ve korkulacak bir durum olarak yaşıyor isek ve bunu kontrol edemiyorsak, kaygının bulaşıcı özelliği nedeniyle bunu çocuklarımız da yaşayacaktır. Bu nedenle biz aileler olarak çok önemliyiz. Paniğe kapılmadan tedbirlerimizi alalım. Bu süreci özellikle 2-6 yaş çocuklarının özellikle yönerge ve birlikte oynamaya, zaman geçirmeye açık oldukları dönem özelliğinden yararlanarak mümkün olduğunca geliştirici el becerileri ve aktiviteler, faaliyetler ile beslemek çok değerli. Bu hem sizin çocuklarınızla olan ilişkinizi, iletişiminizi hem de onların gelişimini destekleyeceği yönünden de önemlidir.
Bu anlamda Sesgetirenler projemiz sayesinde bu zor dönemde de işitme engelli çocuğumuzun işitme yaşına göre seçeceğiniz eğitim bölümlerinde tüm aşamaları tek tek izleyebilme şansınız var. Takıldığınız yerlerde biz uzmanlara danışma mail adresinden sorular sorabilirsiniz. Ayrıca sizler gibi işitme engelli çocuğu olan ailelerin videolarını ve uzmanların videolarını mutlaka izlemelisiniz. Bu sizi çocuğunuzla olan sürecinizde güçlendirecek ve yalnız olmadığınızı, çaresiz olmadığınızı hissetmenize vesile olacaktır. Evden çıkamadığımız bu günlerde evde materyal yapımı videolarımızla da izleyerek çocuklarınız ile birlikte uygulayarak keyifli ve öğretici zamanlar geçirebilirsiniz. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.